En son Cumhurbaşkanlığı Sarayı, Erdoğan'ın sarayının merdivenlerindeki fotoğraf da budur. Biz yokuz o fotoğrafta. Hiçbirimiz yokuz. O fotoğrafta dikkat edin, mesela kadının rengi yoktur. Ülkenin yarısı kadındır ama o merdivenlerde bir tane kadın yoktur. Ülkenin yarısından fazlası Türk olmayan etnik inançlar, kimliklerden oluşur ama orada tek bir Türk olmayan yoktur. Tek bir Alevi inancı o merdivenlerde yoktur. Ama aslında o fotoğraftaki 16 Türk devleti teorisi de yanlıştır. Yanlış bir teori üzerine kurgulanmıştır. Bunu Türk milliyetçi tarihçileri de bilirler. Böyle bir gerçeklik de yoktur. Yani bir aldatmaca, bir sahte tarih üzerine kurgulanmış bir merdivenden inen bir padişah gibi bir şey vardır. O da tam padişah değildir. O merdivendeki her şey yalan, her şey yanlıştır.